Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en komik Brawl Stars animasyonlarını izleyeceğiz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada yeni oyunlar çekeceğim arkadaşlar sizin için. Tam olarak 4 tane oyunum var. Bunu. Evet arkadaşlar, tam olarak 4 tane oyunumuz var. Videonun sonunda onları sizlere göstereceğim. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Homestrom serisinden izleyeceğiz arkadaşlar. Bakın abi. Nerede? İşte. Evet arkadaşlar, en komik Brawl Stars. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. <clears throat> Karakterler YouTube olmuş. Baksana. Abi bu geldi. Bu telefondan almış arkadaşlar. O nasıl tip lan? Öldü. Piu piu piu. Ne oluyor lan? <laughs> Arkadaşlar bu animasyonlar da komikmiş bu arada. El Primo oynuyor. Vay, aferin El Primo. Lan nasıl kurtardın? Helal olsun. Abi bu maçı alabilirse helal olsun abi. Arkadaşlar. Bu maçı alabilirse helal olsun. Oha lan, nasıl çevirdin onu? Abi nasıl çevirdi? Oha abi, helal olsun sana. Lan şu tipe bak, harbi komik ha. <laughs> Lan dişi burnuna geldi. Abi. El Primo oynuyor yine. Yine güzel hareketler gelecek mi El Primo'dan? Güm güm güm. Güm. Hadi bakalım. Abi bir. Lan. Lan lan. Abi nasıl oldu? Arkadaşlar çok mükemmel değil miydi? Abi valla El Primo çok güzel oynuyor ha. Valla. Ne mesaj gelmiş? Tamam, ablamın telefonunda mesaj gelmiş. Crow oynuyor, tamam. Efsanevi Crow. Hop, Crow aldı abi. Tamam. Lan. Bull mu aldı? Abi Bull aldı. Nasıl lan? O Crow <laughs> sinir oldu. Bull'a bak. Ben de bazen öyle sinir oluyorum. Abi Mortis alır mı? Bence alır abi, alır. Aynen, çünkü ana karakter burada o arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Aldı demiştim ama güzel oynadı. Harbi. Ne oldu lan? Ha tamam. Tamam. Aa, Leon var ama Leon ana karakterdi. Tamam. Yoksa Leon mu ana karakter? Bence Leon değil arkadaşlar. Mike baba ölecek galiba. Mike ölecek. Ama abi Mike onun ölmemesi gerek. Çünkü o ne diyor? Aa, Leon abi lan Mortis geri geldi. Arkadaşlar Mortis geri geldi. Bu arada her videoda eleştiriler geliyor arkadaşlar. Özür dilerim. <laughs> Abi dalga geçiyor. Leon'a bak. Evet arkadaşlar. <laughs> Tipe bak. <laughs> Bu animasyonlar da komikmiş be. Yani komik olmasa da güzel abi. Oh. Tamam. Bu sefer El Primo'dan mükemmel hareketler gelecek. Oo, Barley'ler. Abi bence gelmez ya. Çünkü kaleleri yıktı, gelmez abi. Ha, sinirlendi. <laughs> Abi şuna bak ya. Bu nasıl bir tiptir abi? Abi yeter lan. <laughs> El Primo çok sinirli. Ve bu da hangisi gerçek? Hangisi gerçek bu? Abi hangisi? Bence abi şu mavi. Abi hangisi? Lan 17'lik bu nasıl kaybediyor abi? Ne abi? Kim? Kimdi abi? Lan iğrenç ya. Bu ne yapıyorsun? Öf ya, ay iğrenç bu. Pam. Tamam. Pam abi. Pam'in şey yapması gerek. Ha, oradaki Pam.
Oo, Leon güzel şey yaptı ha. Güzel kazandı arkadaşlar. Harbi. Arkadaşlar videonun sonunda demiştim 4 tane oyunumuz var. Hangisini size çekeyim? Bir Stick War Legacy çekeceğim. Bir de onu çekeceğim. Onu size bağlı arkadaşlar. O size bağlı. Abi kazandınız ki. Ama nasıl da? Oha lan. Lan beceriksiz, nasıl alamadın onu? Robot oynuyor lan. Bir can kalmış. Tipe bak lan. Kameraya geliyor oğlum. Kameraya vuruyor, kamera çatladı. Kamerayı kırdın, hayvana bak abi. Evet arkadaşlar. Hayvan 10. Güzel çevirdi var mı? Güzel çevirdi. Ben niye açtım bunu? Orada ip var. Spike mı? Aynen. Dynamite'da. Üf. Abi çok güzel. İkisi de hiçbir şey yapmadı kendine. Ya Primo ne yapıyorsun ya? Çok sevindim. İlk defa mı kazanıyorsun El Primo? O Colt. Colt sakatlandı, hatırlıyor musunuz? Hatta Bull onu sakatlamıştı. Bull ona vurmuştu. Ha, Colt troll yapacak. Anladım. Bak. Lan dişi kırıldı. <laughs> Orada dalga geç. Öğrenmesin bak, Bull'dan yine dayak yersin. Gitti bu arkadaşlar. Çok güzel vurdu ama. Colt herhalde buradaki Colt arkadaşlar. Bu kötü Colt. Şuradaki değil yani, şu mavi Colt değil. An. Evet arkadaşlar. Çom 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 çom. Lan tamamen delik geçiyor. Ne oluyor lan? Lan adamın saçı gitti. He. Buradan bul alacak ama. Alabilir aslında abi. Yani çok iyi bir gol. Abi Tara nasıl salaklıydı ha. Tara güzel oynuyor. Arkadaşlar evet. Lan düştü. Lan. Abi bu ne yapıyorsun? Tamam Dynamite baba. Hop. Mike baba. O güzel, tamam. Alacak mısın peki, alabilecek mi?
Tamam, Sky adlı bir arkadaşımız al. O tek attı abi, bence de tek atar çünkü hem enerji yüklü. Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun dede ya? Yani kim alır burada abi? Abi bence bu mavi der. Çünkü abi tıknaz olsaydı tıknaz şey yapar. Tamam, ne düştü? Frank düştü. Ben Frank oynuyorum. Abi Daryl hala yaşıyor. Tamam. Çok az kaldı abi. Vur. Vur şu robotu. Abi El Primo da vuruyor. El Primo vur vur. Hadi. Lan ne yapıyorsun? Abi ben olsam hemen orada pum pum vurardım abi. Gebertirdim. Aa, El Primo oha lan. Çok sinirli abi Shelly. Shelly'e karışmasaydım. Ama Shelly de abi güzel oynamadı. Lan reklamı. Arkadaşlar. Tamam, reklamı geç. Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar o 4 tane oyundan birisini siz seçin arkadaşlar. Onu yükleyip size bir stick orada gacı bir onu çekeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım hangisini beğeneceksiniz. Nerede Play Store? Evet arkadaşlar. Siz beğeneceksiniz. Tamamen size bağlı arkadaşlar. Tamamen size bağlı. Hadi bakalım. Arkadaşlar umarım en güzelini beğenmişsiniz. Hadi bakalım. İlk oyunumuz başlayalım arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar. Bunu muhtemelen biliyorsunuzdur. Mr. Bullet midir nedir? Böyle adam tion tion yapıp adamları gebertiyorsunuz. Neyse hemen ikinci oyunumuza geçelim. Evet, ikinci oyunumuz Johnny Trigger. Bu da arkadaşlar hani takla atarak taklada kişileri öldürüyorsunuz. Yani suçluları gebertiyorsunuz. Bu da çok güzel bir oyun. Diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar. Diğer oyunumuz, dur ben yazayım. Epic Battle Simulator 2 arkadaşlar. Bunu büyük, büyük ihtimal YouTube'da da görmüşsünüz. YouTube'u biliyor musunuz?
Bilmiyorsunuz belki de. Ama yine de bu oyun da çok güzel. Kendi ordunuzu kurup karşı takımı yıkıyorsunuz. Neyse, son oyunumuz da arkadaşlar. O son oyun çok güzel. Evet arkadaşlar, son oyunumuz. İşte gördüğünüz gibi son oyun. Dandım mı arkadaşlar? Hangisini en çok beğenirseniz onu yükleyip size çekeceğiz. Hangisini daha çok beğenirsiniz. Evet arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Gerçekten güzel uzun bir video oldu. 13 dakika oldu bu arada. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Evde kalın ve kendinize